Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Akali ile kritik jungle yapacağız. Ahri ile Aatrox'u yapmıştık. Şimdi sıra Akali'de. Bakalım Akali nasıl olacak? Sinsi Pençe ile yapacağız. Sinsi Pençe Tahsildar. Seri bir invade atıyoruz. Hadi bakayım. Kesersek burada birisini 10 numara olur. Güzel başlarız. Aha. Ayhan. Sıçra at lan. Sıçra at, düz vuruş at. Hadi. Aa, çok iyi. Bir tane daha vurayım.
Vur.
Vuramıyorum. Nice.
Çok güzel.
Güzel, ilk kill'le başladık.
Senin kırmızıyı alacaklar.
Tamam, biz de bunları alalım. Bir kill'le başladık be, nice.
Ben tanklayayım biraz. Hani
Setin ne kadar canı var lan? Amına koyayım.
Çok az, çok az, çok az.
Hadi be, onu alayım be. Geliyorum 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 geliyorum. Gitme lan Set. Aferin lan Set. Ver ayağını.
Koş koş koş. W'm yok da.
Yolda.
İyi, nice. Yunus Yunus.
Niye olmuş o?
Çok güzel ayağın.
Uzaklaş Yunus'tan.
Ben de geliyorum.
Geçmiş olsun Sinan kanka. <laughs> Aa, yatmadın diyecektim.
Çok güzel.
Nice. Güzel. Ah be ayağım, kurtaramadım be Sinan.
Evet ben güzel.
Tamam.
Gelmedi.
Davut can biçen de alabilirsin lan aslında.
Can biçen enerji dolduruyor mu?
Doldurmuyor da şey kanka. Skill'den sonra daha fazla vuracak ya.
Ha, mantıklı. Alınır o zaman.
Aynen.
Alınır.
Pırıltıdan.
Çok az kaldı. Çok güzel.
Oğlum bunlar niye böyle oynuyor, kafayı yiyeceğim ya.
Bunlar hiç bronz gibi oynamıyor kanka.
Nice.
Gidiyorum sete doğru.
Baitli ayağın çok iyi. Yaklaşır o mal. Ha vallahi yaklaştı. Lan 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 lan. Ayağım iyi şey yaptım. Dur.
<laughs> Mami yat. Yatma Mami. Adam.
Tamam, güzel.
Döndüm.
Geliyorum.
Geldim.
Oynayabiliriz, döndük.
Oynarız oynarız aynen. Her türlü oynarız.
Gir karmaya ya.
Girelim.
Gir gir. Gir gir.
Gir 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 gir. Nice.
Yattım ben aşağıya.
Gel lan kan.
Ultim var.
Ya
Ultim
Ultim var.
hatası gelmemiş ya.
var mı? Aa girelim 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 ayağım.
Manam da yok beyler.
Day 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 day.
Manam da yok.
Aa. Göt.
Çık çık al çık. Ha, manam da yok benim.
Oy. <laughs> Bu arada vurmaya başladım ha, hissediyorum. Harbiden hissediyorum.
Bayağı bastım ama olmadı.
Tutarsan gireceğim Sinan. Tanklarsan ayağın. Oy.
Çok güzel oğlum.
Geliyorum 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 Yasuo. Geldim Yasuo. Oy. Ayhan hasarı kes. De gitsin.
Berat.
Chat de gitsin. Geliyorum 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 geliyorum.
Oy.
Oy. Çok iyi. Can. Geldim.
Koş Davut koş koş koş.
Ver Rıza. Nice. Dur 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 dur. Geldim.
Bekle, ben de geliyorum ben de geliyorum.
Kaldırdım şu araya.
Tamam. Atamadım amına. Ulan düz vuracaktım.
Oy hasara bak.
<laughs>
Evet.
Bize bakar mısın?
Sen anamı affetmedim yapında yazmış. <laughs>
Set kaç oğlum ananı sikeyim. Kanka arkamızda şey var. Şu var minyon var arkamızda gözüküyoruz.
Bırak. Gel gidelim şu sete gidelim. Set beyz atma set. Set. Attı mı la? Attı la. Attı.
Oğlum minyon gösterdi ya. Şerefsiz.
Oğlum adam arkaya dönmüş.
Set kaç yazmış ya?
Minyon peşimde şey yaptı.
Sinan set kaç yazmış amına koyayım. Herif buraya kadar gitmiş. <laughs> Bir de güzel yerden kaçmış pezevenk ya.
Adam çalda beklemiş dayı.
Yunus ne yapıyorsun ayağın? Bu nasıl bir TF amına? Aa, aa.
Attım bittiğini. Gel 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 gel, tek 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 hadi. Ultim yok ama haberin olsun.
Geldim Sinan. Aha. Oha.
Oha. Oha.
Nice.
Ben de çalan.
Çalsın lan. Gel gel.
Vurma barona vurma barona.
Gelsin alsın oğlum, iyice düşürelim.
12 saniyesi var oğlum bekleyin.
Dur bırak bırak.
Adam doğmadı daha. Doğmamış daha oğlum adam. Çık ya. O gelince alırsın. Dur Sinan sen bekle orada ben sana kalkan vereyim.
Dur set çıksın bırak. Set şey yapsın. Seti bıraksana Yunus.
Oğlum
Lan bırakın
Set
Bırak oğlum.
oğlum.
çalsınlar ki.
kesin set kesin. Set almasın. Hem kayıt çalsın.
Oğlum.
Kayn de gelmeyecek onu kestiğinizi görünce.
Evet oğlum ya. Oğlum.
Oğlum Varus burada lan.
<laughs> Varus ne <laughs> Oğlum.
Varus ne yapıyor?
Bırakın kanka.
Bekleyin.
Arkadan gel bari salak.
Evet.
Oğlum adam AFK yerine <laughs> senin ormanı dönüyor Davut.
Tanklayın şunu vurun. <laughs>
Sinan sana kalkan veriyorum.
Arkaya geçme çalam diyor. İbneye bak lan. Aha. Geldim.
Tamam bırak.
Oy. Ejder de Kayn da götümüzü istiyor yani var ya artık.
Harbiden ama. Ejder'e de ben onu 4 ejder yapacağız ama.
Oğlum şu pasifi vurmam lazım, pasifi.
Oha.
Pasif vuruyor harbiden. Gel lan buraya Set. Set gel oğlum buraya. Çok iyi. Çok iyisin o.
Nereye kaçan? Nereye kaçan?
<laughs> Sinan var ya. Dur bakayım atacak mı? Oy.
Oha.
Vallahi vurdu.
Başlattım. Hadi ver ver ver.
Dur şurada oynayak. Amını sikeyim. Gel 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 gel.
Sen E tutturamıyorsun kanka. Nasıl oynayacaksın?
Gel gel gel. Aga be. Vuramadım ya.
Tamam ver.
Ver şu FF'i. FF ver FF ver.
Ne 20 kilo oldu ama.
Ha şerefsiz Varus.
Öldürmek bir şey değil. Önemli olan kimin öldüğü.